On numara formülüne hoş geldiniz. 10 numara çekilişinde bu hafta 10 bilen 2 kişi oldu. Bu hafta çıkan rakamlar 1, 4, 5, 6, 13, 15, 16, 17, 21, 27, 34, 37, 41, 42, 43, 44, 48, 51, 55, 60, 65 ve 73. 4 haftanın içindeki rakamlar. Çoğunluğu 4 haftanın içindeki rakamlar. Biz de bu hafta 2 tane 6 yakaladık. Şimdi onları da gösterelim sizlere. 6, 15, 21'i bilmişik gördüğünüz gibi. 55'i bilmişik, 60'ı bilmişik ve gördüğünüz gibi burada 65 rakamını bilmişik. Gelelim öteki kolonumuza. Bakın öteki kolonumuzda da burada bakın 5'i bilmişik gördüğünüz gibi. 13'ü bilmişik, 16'yı bilmişik, 17'yi bilmişik ve 21 rakamını bilmişik ve 37 rakamını da gördüğünüz gibi bilmişik. Burada da 6 tane sayıyı yine bilmişik gördüğünüz gibi. İşte biz ne diyoruz? Sistemlere göre oynadığınız zaman tutturma şansınız daha çok yükselir demiştik bakın. 50'yi burada 51 demiş olsaydık 7. 33'ü de burada da bakın 34 demiş olsaydık tam 8 tane rakamı yakalamış olacaktık biz de burada. İşte biz de sistem türlerine göre oynuyoruz. Şimdi gelelim yazmayın şekline bakın. Yazmayın şekli bu hafta tam %100'ü tutmuş. Bunu kendiniz de inceleyebilirsiniz bakın. Birinci sayıya 7 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 1 ile ilgili rakam çıkmış. İkinci sayıya 3 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 4 çıkmış. Üçüncü sayıya 0 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 10, 5 çıkmış gördüğünüz gibi. Dördüncü sayıya 5 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 6 çıkmış. Altıncı sayıya 4 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 3 ile ilgili rakam çıkmış. Ve bakın burada 10. sayıya 9 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 7 ile ilgili rakam çıkmış. 8. sayıya 0 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 21 rakamı çıkmış gördüğünüz gibi. Ve burada 19, 8. sayıya da 2 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. Bakın 17 gelmiş. Ve burada da 10, 9, 8, 7. sayıya da 3 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 6 ile ilgili rakam denk gelmiş ve 8 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. Gördüğünüz gibi 5 ile ilgili rakam denk gelmiş. Yazmayın şekli tam %100'ü tutmuş. Tabii bizim de burada kaçırdığımız rakamlar var. İşte biz söylemiştik. Bu rakamlar üzerinden birer kişiler rakam değiştirerek oynarsanız belki 10, belki 9, belki de 8 tane rakamda yakalayabilirdiniz. Bakın 5, 13'ü bilmişik burada. 27'yi bilmişik burada. 42 ve 43'ü bilmişik gördüğünüz gibi bakın. 3, 4, 5 tane rakam bilmişik bakın. 8, 2 sayıdan kaçmış gördüğünüz gibi. 19, 17 çıkmıştı gördüğünüz gibi. 23, 21 çıktı bakın iki rakamdan. 32, 34 çıkmıştı. 38, 37 çıktı gördüğünüz bakın. Bu şekilde değiştirmiş olsaydınız burada belki de onu da yakalayabilirdiniz siz de. Bakın burada da zaten yazmıştık bakın. Alt alta oynamanızı da tavsiye etmiştik. Bakın 65, 30, 34, 41 bakın. 4 tane sayı buradan bakın. Bakın burada da denk gelmiş bakın. 37 yine burada denk gelmiş.
43 sayısı denk gelmiş bakın burada. Gelelim şimdi buradaki sayılarda da bakın. 15 yazmışık, 5, 4. Burada 12, 13 tane rakam saate var. Biz ne demiştik? Burada 12 tane, 13 tane rakam saate bunun içinden çıkıyor. Alt alta da oynamanızı da tavsiye etmiştik. Yani alt alta bile oynamış olsaydınız bile 43, 37 veya 41, 3 tane zaten buradan var. 65 var gördüğünüz gibi. 34 var gördüğünüz gibi ve 41 var bakın. 3, 6 tane bakın. Burada sadece tek rakam olarak, 2 tane rakam olarak, pardon 2 tane çıkmış burada. Bakın 6, 42 ve 44 bakın. Sadece şu kısımdan bile oynasaydınız bile burada 7-8 tane rakam yakalayabilirdiniz. Bakın çoğu yerde zaten bakın 27, 41, burada da 2 ve 37 bakın. Böylemesine bile şey yapsanız bile bakın. Böylemesine oynasaydınız bile yine 6-7 tane rakam yakalayabilirdiniz. Biz de zaten o şekil oynama yaptık ama 6 sayıda kalmışık. Şimdi gelelim bu sayının çözümlüğüne bakın. 10. sırada biten bu hafta 27 rakamı. Çözümünü yapıyoruz arkadaşlar. Bakın 3'ten 2 çıkınca 1. 3'ten 2 bakın hep çapraz bakın. 1 bakın bir rakamları zaten gördüğünüz gibi her tarafta var bakın. 1 bile zaten biz bile yazmışık gördüğünüz gibi. Gelelim 4 rakamına. 3 1 daha 4. 3 1 daha 4 bakın çapraz. Bakın 4 bile burada bile var gördüğünüz gibi. Bakın 4 bile zaten biz bile yazmış gördüğünüz gibi. Gelelim burada 5 rakamına. 3 2 daha 5. 3 2 daha 5. Bakın çapraz gördüğünüz gibi bakın. 3 2 daha 5. 5 bile yazmış gördüğünüz gibi. Gelelim burada 6 rakamına. 7'den 1. Bakın 7'den 1 çapraz 6 sayısı. 6 sayısında gördüğünüz gibi burada yazmış gördüğünüz gibi. Gelelim burada 13 rakamına. 9 4 daha 13. 9 burada gördüğünüz gibi. 4 daha 13 bakın böylemesine çapraz denk gelmiş. 13 sayısını burada yazmış gördüğünüz gibi. Gelelim burada 15 rakamına. 9 6 daha 15. 9 burada gördüğünüz gibi. 6 daha 15. Bakın çapraz. Gördüğünüz gibi. Hep çapraz geliyor gördüğünüz gibi. 15 sayısında burada yazmışık gördüğünüz gibi. Gelelim burada 16 sayısına. 15 1 daha 16. Bakın 15 1 daha 16. Bakın 15 1 daha 16. Bakın 15 sayısı da bile gördüğünüz gibi şifrede var bakın. 4 sayısı bile, 6 sayısı bile, 1 sayısı bile bakın şifrelerde var gördüğünüz gibi. Bu şekilde gelmiş. Gelelim burada 17 rakamına. 16 1 daha 17. 16 1 daha 17. Bakın yine çapraz gördüğünüz gibi bakın. 15 2 daha 17 bakın. Her taraftan 17 denk geliyor. Gelelim burada 21 rakamına. 15 6 daha 21. 15 6 daha 21 bakın. 15 6 daha 21. 15 6 daha 21 bakın. Böyle bile denk geliyor gördüğünüz gibi. Yani 22'den de 1 çıksanız yine 21 bakın. Her taraftan 21 sayısı çakmış oluyor.
Gelelim burada 27 sayısına. 3 toplama şeklinde denk gelmiş. 22, 2 daha 24, 3 daha 27. 22 burada gördüğünüz gibi 2 daha 24, 3 daha 27. Bu şekilde bir toplama şekli denk gelmiş. Gördüğünüz gibi burada çok yakın olarak onu kaçırmışık işte. Biz ne diyoruz? Bizim oynadığımız sayılar üzerinden bazı rakamları aynı bırakmak şartıyla oynarsanız demiştik. 7, 8, 9 belki de 10 da yakalayabilirsiniz demiştik. Bakın burada 2 sayıdan kaçmış. Burada 2 sayıdan kaçmış. Burada 2 sayıdan kaçmış. Buradan da 2 sayıdan kaçmış ve buradaki sayı sadece bir rakamla fazla yazılmış. Gördüğünüz gibi bakın. 2 rakam fazla. 2 rakam fazla. 2 rakam fazla. 2 rakam burada eksik, gördüğünüz gibi bir rakam fazla. Burada da tam bu şekilde değiştirmiş olsaydınız gördüğünüz gibi 4 rakama bile kadar çıkmamış yani. 3 rakama kadar bile ulaşmamış buradaki kolon. Gördüğünüz gibi 2 sayı fazla yazılmış, 2 sayı fazla yazılmış, 2 sayı fazla yazılmış, 2 sayı sadece eksik yazılmış, 34 çıktı, 38 bir sayı fazla yazılmış. Diğer rakamlar zaten 42, 43, 27, 13 ve 5 rakamları da tutmuş oluyor gördüğünüz gibi. Çok yakın olarak onu burası kaçırmış işte arkadaşlar. Biz ne diyoruz? Bizim oynadığımız sayıları bu şekilde değiştirin veya 3 tanesini buradan alın, 3 tanesi böyle karışık yapmanızı tavsiye etmiştik. Gelelim şimdi sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsaydınız 9, bu sistemden oynamış olsaydınız 10, bu sistemden 9, bu sistemden de 9 ve bu sistemden de 9. Buradaki 10 sistemi gösterelim. Bakın 2 tane küçük rakam, 2 tane 10'dan itibaren. Bakın 2 tane küçük rakam, 2 tane 10'dan itibaren. Bakın 10'dan itibaren bir sürü satı denk gelmiş. 2 tane 20'lik. Bakın 2 tane satı 20'lik gördüğünüz gibi çıkmış satı. Bakın 30'luklardan. Bakın 30'luklardan 2 tane 30'luk. Bakın 2 tane 30'luk. Zaten 34 ve 37 gördüğünüz gibi 2 tane 30'luk ve 2 tane de 40'tan itibaren, 40-41'den itibaren yani. Bakın gördüğünüz gibi zaten burada da bir sürü 40'lıklar var gördüğünüz gibi bakın. 41 ve 42 gördüğünüz gibi. Yani bu sistem türü tam 10 tutmuş oluyor. Şimdi gelelim yeni formülümüze. Yeni formülümüzü yaptık arkadaşlar. Yeni formülümüzde çıkardığımız sayılar 2, 5, 12, 16, 22, 27, 31, 32, 44, 45, 7, 10, 24, 27, 30, 41, 52, 61, 71, 78, 1, 13, 16, 18, 20, 22, 25, 34, 37 ve 42, 5, 7, 9, 12, 15, 27, 29, 35, 36, 38, 6, 14, 21, 23, 26, 36, 38, 41, 44 ve 48 rakamları çıkardık ve buradaki sistem türlerine göre oynadık. Siz de buradaki sistem türlerine göre oynamanızı öneriyoruz. Gelelim şimdi bu haftaki yazmayacağınız rakamlara. Gördüğünüz gibi geçen hafta dediğimizin yazmayın şekli %100 tutmuştuk 10. sıraya kadar gördüğünüz gibi. Bir tane bile hata yoktu gördüğünüz gibi. Birinci sayıya 9 ile ilgili rakam yazmayın. Birinci sayıya. İkinci sayıya 6 ile ilgili rakam. Yani 6'yı koymayın ikinci sayıya. Üçüncü sayıya 5 ile ilgili.
Dördüncü sayıya 4 ile ilgili. Beşinci sayıya 7 ile, altıncıya 5 ile. Burada 7.ye 4 ile, 8.ye 3 ile, 9. sayıya 9 ile ve son rakama da 3 ile ilgili olmamak şartıyla yazmamanızı öneriyoruz. Yani buraya diyelim ki örneğin 43 veya 53 rakamıyla bitmeyin. Zaten sisteme göre 53 rakamına kadar değil zaten buradaki. Sadece gördüğünüz burası son sayı 78 olarak. Burası da birden bu sistem kadar, birden 80'e kadar olan sistem türü. Bu şekillerle uymanızı tavsiye ediyoruz. Yani buradaki kurallara göre yaparsanız hem tutturma şansınız da daha artmış olur. Bakın burada 4-5 tanesini aynı bırakarak, bakın gördüğünüz gibi geçen hafta hep 2 rakam, 2 rakam, 2 rakam, 2 rakam hep böyle eksik gelmişti. Siz de bu sayıların üzerinden 4-5 tanesini aynı bırakarak aynı sayılardan 5 tanesini seçin. 5 tanesini ikişer birer rakam değiştirerek oynamanızı öneriyoruz. Biz bile zaten o şekil yapıyoruz zaten. O şekil yaptığımız için çoğunluk kez zaten tutmuş oluyor yani. Bakın burada değiştirerek biz bile kendimiz bile oynamışık bakın. 6, 15, 21'i bilmişik gördüğünüz gibi. 55'i bilmişik burada gördüğünüz gibi. 60'ı bilmişik bakın. 65'i bilmişik burada. 50, 51 yazmış olsak, 33, 34 yazsak tam 8 tane rakam tutmuş olacaktı burada da. Gördüğünüz gibi. Bakın buradaki oynadığımız kolonda da bakın burada 5 yazmışık gördüğünüz gibi. 13 yazmışık, 16 yazmışık, 17, 21 ve 37 yazmışık. 45 bakın burada 44 yazmış olsak burada da bir tane daha 7 çıkmış olacaktı bize. İşte biz ne yapıyoruz? Biz de buradaki sayıları değiştirerek yine oynuyoruz yani bunun üzerinden. Çünkü bunu diyelim ki 50-60 kişi yazdığı zaman Milli Piyango İdaresi bunu ayıklıyor. Biz de size onun için diyoruz ki bu rakamları birer ikişer rakam o yüzden değiştirin diyoruz yani. Veya böylemesine bakın gördüğünüz gibi hep böylemesine 3 tane yerde bile böylemesine sayılar denk geliyor. Büyük bir tesadüf bizim de yani nasıl denk gelmesi. Çünkü siz de yine bu türlü de oynayın. Yani diyelim ki buradan diyelim ki örneğin 5 tanesini buradan al. Diyelim ki bir dahasında 6, 7, 8. 9. rakamı buradan al ve 1. rakamı burada, son rakamda da 10.'yu da buradan al. Çünkü burada 11, 12 tane rakam garanti çıkacak içinde karma karışık ama. Şimdi demiyoruz ki 10 tane böylemesine çıkacak demiyoruz arkadaşlar. Bunu da sakın yanlış anlamayın. Yani diyelim ki 3 tanesi belki 4 tanesi böylemesine gelecek. 4 tanesi belki böylemesine gelecek. Veya 3 tanesi böyle gelecek. Veya biri buradan, biri buradan, biri buradan çıkacak. Siz de bu sayıların karışık da o şekillerde de oynamanızı tavsiye ediyoruz yani. Bu türlü de yapmaya çalışın ve diyelim ki örneğin 5 tane buradan al. Bir daha oynadığında 5 tanesini böylemesine yaz. Bir daha oynadığın kolonda 5 tanesini bu türlü aşağıya doğru yaz. 32, 61, 34, 35 veya 41. Bir daha oynadığında diyelim ki 27, 41, 22, 27, 36 böylemesine 5 tanesini yaz. Ondan sonra böyle diyelim ki örneğin 5 böyle yazdınız. 5 tanesini buradan alın böyle. 5 buradan birleştir. 5 buradan birleştir. Kuponun kolay kolay boş çıkmaz çünkü o zaman. İstersen böylemesine 5 tane yaz. Bir daha geldiğinde diyelim ki 5 tanesini böylemesine yaz. Veya dedim oynadığımız zaman bu rakamları birer ikişer rakam değiştir. Böyle oynadığın zaman 5 tanesini aynı bırak. Birer ikişer rakam değiştirerek oynamanızı da tavsiye ediyoruz. Haftaya yeni 10 numarada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.